Cihan Bey de beni arayıp avukat olmamı istedi. Ben de kabul ettim.
Bu ne?
Cihan Bey ile ilgili savcılığın hazırladığı iddianame. Bunu sana Cihan Bey elden teslim etmemi istedi. O yüzden buraya geldim.
Kötü bir şey mi?
Kendin okusan daha iyi olacak.
Cihan Develioğlu var olan cezasına ek olarak öldürmeye tahammülden yaralama suçuna binaen şüpheli sıfatıyla sekiz yılla yargılanacaktır.